Yeşil ördek gibi daldım göllere.
Onu canımdan daha çok seviyordum. Onun için ölürdüm fakat utanıyordum.
Sadece ölmeden önce son kez görmek isteyen, kendine verdiği sözü tutmak isteyen bir amca var.
Adı Tahsin Yertek, yetmiş dört yaşında. elli yıldır hiç görmediği ve haber almadığı ilk aşkı Melina Serviç'i arıyor. yetmiş dört yaşındaki Tahsin Yertek, Melina Serviç'le yirmi üç yaşındayken tanıştı ve arkadaş oldu. Arkadaşlıkları bir buçuk yıl sürdü ve Tahsin Bey daha sonra askere gitti. Ancak o günden sonra Melina Hanım'ı bir daha hiç görmedi ve tam elli yıldır her yerde onu arıyor. Tahsin Bey'i en çok üzen şey ise Melina Hanım'a ait tek bir fotoğraf bile olmaması. Melina Serviç ayrıldıktan sonra Almanya'ya gitti. Tahsin Yertek bu ayrılıktan sonra iki kez evlendi. Üç çocuğu, üç de torunu oldu. Son eşi ise altı yıl önce vefat etti.
Gitmeden ona şöyle dedim vedalaşırken. Ne olursa olsun seni hiç unutmayacağım ve bir daha görmeden asla ölmeyeceğim. Tanrı'nın huzuruna yemin ederim dedim.
Tahsin Yertek son çare olarak A T V ekranlarında yayınlanan Esra Erol'da programına katılarak yardım istedi ve sesi dünyanın dört bir yanına ulaştı.
Melina Hanım'ın kızı aramış şu an. Fakat e, belki yurt dışından, onu bilemiyoruz, numara çıkmadığı için. Ben Melina'nın kızıyım demiş fakat hat kesilmiş. Şimdi tekrar aramasını bekliyoruz.
E, ekranın bir gücü varsa inşallah ortaya çıkacaktır.